Takımdaşlık çok önemli hocam bir takımda.
Evet.
Ee, gördüğümüz kadarıyla gerçekten iyi bir takımdaşlığı vermişsiniz takıma.
Evet.
Bunu nasıl başardınız?
Ee, ya ben hep şunun üzerinde duruyorum. Ee, futbolun bazı doğruları var. Bu ve herkes aynı şeyleri konuşuyor. İşte e, top sendeyken ne yapacaksın, top rakipteyken ne yapacaksın? Benim de hep oyunculara söylediğim şey şu. Bunu herkes size söylüyor ama bunu siz takım olarak siz nasıl yapacaksınız? Ben ortak dil oluşturmaya çalışıyorum takımda. Aynı dili konuşturmaya çalışıyorum. Yani aynı şeyi düşünmelerini sağlamaya çalışıyorum. Organizasyonlarımız, takım antrenmanlarımız, kulüp içerisindeki boş zamanlarda yapacakları, e, antrenman öncesi, antrenman sonrası yapacakları hepsi bir organizasyon içerisinde. Dolayısıyla oyuncular e, bu kulübü ait hissediyorlar kendilerini. Çünkü güzel bir ortam var, konfor alanı var, antrenman sahası iyi, e, kulüp tesisler iyi, şehir güzel.
Tesisler güzel, şehir güzel, camia güzel.
Şimdi her şey üste gelince e, oyuncular da kulübü sahipleniyor. Ondan sonra oyun geliştikçe de birbirleri olan ilişkileri de daha e, sıkılaşmaya başlıyor. E, ondan sonra da zaten bir takım ruhu ortaya çıkıyor. Şu anda e, onu biraz yakalamaya başladık. Daha da fazla yakalamamız lazım. E, bu en büyük arzum yani takımın birlikte hareket edebilmesi. Şu anda hem duygusal anlamda birbirleri bağları iyi, hem bizimle olan bağları da iyi. E, dolayısıyla son maçlarda da bu da yansıyor sahaya.
Yaz.